Size selam arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yine uzun bir aradan sonra Karen'le video çekmeye karar verdik. Karen, bugün ne yapıyoruz?
Ayın bardak oyunu.
Evet, çok güzel bir kutu oyunumuz var arkadaşlar.
Ne zamandır böyle oynamıyorduk.
Bunu oynayacağız.
O yüzden oynayalım dedik.
Evet, aç bakalım anneciğim, ne çıkacak içinden çok merak ediyorum. Ay, zil de var galiba. Wow, neler varmış. Evet, renkli bardaklarımız var. Sarı, yeşil, kırmızı, siyah ve mavi. Bir adet zilimiz var. Bunlar da kartlarımız arkadaşlar. Bu kartları ne yapıyoruz biliyor musun Karen?
Şöyle.
Bak şimdi.
Bakıyoruz üstünde.
Bak şimdi böyle yapıyoruz. Şimdi bak, bunları koyuyoruz, tamam mı? Herkes böyle buradan alacak. Karen. Karen, <laughs> Karen zille oynuyor. Karen bak şimdi. Bu renkli bardakları buraya koyuyoruz, tamam mı? Sonra bu kartları yayıyoruz.
Çok sevdim ben bunu.
Dur bir dakika, onu bitiren çalacak. Bekle. Önce bitiren. Şimdi bak, böyle yayıyoruz kartlarımızı. Tamam mı anneciğim? Daha sonra...
Beraber mi bitireceğiz?
Hayır, şimdi herkes bir kart seçecek, tamam mı? Önce kim seçecek diye taş kağıt makas yapalım mı?
Evet.
1, 2, 3.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Bakayım sen ne yaptın?
2.
Bunu mu yapmıştın? Bir daha. Taş, kağıt, makas. Aa, sen kestin yani, sen seçiyorsun. Açayım sana şöyle. Bir sürü bir sürü kart var arkadaşlar burada. Hadi bakalım.
Hepsini bitireceğiz ama.
Hepsini mi bitireceğiz? <laughs> Wow.
Hem de videoyu bitirmeyeceğiz.
Oo, hadi seç bakalım. En baştakini seç. Ne çıktı sana? Bakayım ne çıktı arkadaşlara gösterelim. Şimdi böyle çıkmış. Şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? Bunu tutuyorsun sen böyle, yanında duruyor. Tamam mı? Zilimiz burada. Şimdi ben bir tane kart seçiyorum arkadaşlar. Bana ne çıkacak acaba? Bu nasıl? Ha, bu da böyle. Ben de buraya koyuyorum. Tamam mı? Şimdi kartlarımızı alıyoruz. Kapalı bir şekilde kenara koyuyoruz.
Arkadaşlar bakın.
Evet, <laughs> çok güzel. Bırak bakayım. Evet, lüle. Şimdi Karen nasıl yapıyoruz biliyor musun anneciğim?
Nasıl?
Şimdi bunlara göre sırayla yapıyoruz, tamam mı? Şimdi seninkisi bu sıraya göre yapacaksın. Ben de bu sıraya göre renkleri bardaklara göre dizeceğim.
Ama alttan başlasam olur mu?
İstediğin yerden başlayabilirsin. Sadece sırası aynı olacak. Renkleri aynı olacak, tamam mı?
Hı hı.
Evet. Şimdi en önce bitiren zile basıyor. Anlaştık mı?
Tamam.
Başladı. Benimki ne vardı? Yeşil var. Karen yapıyor musun? Yeşil var. Siyah var. Siyah nerede? Evet. Sonra mavi. Mavi bunu.
Anladık.
Ay, çıkmıyor bunlar. Tekimi çıkaramıyorum. Evet. Siyah, yeşil, mavi. Kırmızı bitiyor benimkisi. Kırmızı nerede? Hop, aldım. Kırmızı ve sarı. Ve Bakalım aynısını yapmış mıyım arkadaşlar? Benimkisi tersten olmuş Karen. Şöyle yaparsak olur. Evet. Evet, bakıyoruz. Sarı, kırmızı, mavi, siyah, yeşil. Aynısını yapmışım. Karen hala yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Ama bu eli ben kazandım Karen. Çünkü hızlı olan kazanıyor bunda. Önce ben bitirdim. Şimdi ne yapıyoruz?
Anne bırak onu yerine bir.
Tamam, şimdi bunları böyle koyuyoruz yine aynı şekilde, tamam mı?
Hayır anne, üstüne koyuyoruz.
Üstüne koyma, çok, çok zor çıkıyor sonra Karen. Çıkaramıyoruz oynarken. Böyle yan yana dursun bence.
Hayır ben
Zorlanıyoruz. Zaman kaybediyoruz ama çıkarırken. O yüzden. Şimdi bunları böyle koyuyoruz. Böyle koyalım. Evet, karışık kalabilir. Şimdi bu benim kağıdım. Ben kazandım. Kazananlar buraya atıyor. Kaybedenler buraya atıyor. Tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı?
Hı hı.
Şimdi o zaman nasıl yapıyoruz biliyor musun? Ya da şey yapalım. Kazanan kutunun içine atsın. Bu benim kutum olsun. Bu senin kutun olsun. Kaybeden kutunun kenarına koyuyor. Evet.
Tamam.
Senin kutun boş kaldı. Şimdi benim kutumda bir tane kartım var. Şimdi sıra yeniden kart seçmeye geldi arkadaşlar. Dur bir dakika, dağıtalım ya güzelce. Güzel kartlar seçelim.
Anne kim kazanırsa taş kağıt makası o mu başlar?
Hayır, taş kağıt makas yapmamıza gerek yok artık. Ben kazandığım için önce ben çekeceğim. Tamam mı? Şimdi şöyle açtım.
Şimdi ilk önce yapan kazanan yok.
Şimdi ben şunu almak istiyorum. Bakalım bana ne çıktı. Wow, bu nasıl bir şey? Evet.
Çok zor.
Sana ne çıktı? Seçtin mi? Hangisini aldın? Onu mu aldın? Tamam. Şimdi arkadaşlara göster sana çıkan kartı da. Göster. Dur, öyle yaklaştırma. Evet, Karen'in de o çıkmış.
Evet.
Şimdi Karen, buradaki amaç ne biliyor musun? Bu elimizdeki renkli bardaklarla bize çıkan resmi ona göre yapmak. Yani aynısını yapmak. Anlaştık mı?
Ay seninki çok zor yapamam.
Evet, benimkisi birazcık zor gerçekten. Seninkisi de çok kolay değil. Evet, şimdi sen koy buraya kağıdını yine.
Kolay anne benim. Yan yana poşet.
Tamam. Başlıyoruz yapmaya. Başla.
Evet.
Benim sarı almam lazım. Evet, sarı aldım.
Benim de.
Altına mavi şöyle. Üstte siyah. Evet. Yeşil yeşil. Evet. Sonra bir de kırmızı. Sanıyorum aynısı oldu mu arkadaşlar? Evet, aynısı oldu. Karen! <laughs> Nerede kaldın? Tamam. Devam edelim seninkine. Sence sonra ne gelecek? Maviden sonra. Evet. Sonra ne var orada? Evet. Kapatsan da olur, kapatmasan da olur. Onu da kabul ederiz. Sonra onun üstünde ne var? Siyahtan sonra sence ne var? Evet. Wow. Karen de aynısını yaptı.
Kapatayım mı?
Evet. Çöp kutusu yaptı. Aynen. Süper. Gerçekten aynısı oldu arkadaşlar. Ama bu eli yine ben kazandım. Kutuma atıyorum. Sen kenara kayıyorsun. Bence sana hep zorlar geliyor Karen ya. Gerçekten.
Kolaylar gelsin. Kolay seçeyim artık.
Evet, kolay seç. Hadi gel bunları koyalım yeniden yerlerine. Karen. Şimdi arkadaşlar yeniden seçiyoruz kartları. Ben kazandığım için ben seçeceğim önce. <laughs> Şimdi bunu seçtim. Aa, gerçekten zor geldi bana. Sana? Evet, seninkisi kolay Karen. Göster arkadaşlar, görmedi sanki. Öyle yapma, görünmez. Dik tut. Seninkisi dik olması lazım. Ters tutuyorsun.
<laughs>
Evet, onu yapması gerekiyor Karen'in. Şimdi buraya koyuyoruz. Bunlar Karen'in kaybettiği kağıtlar. Topluyoruz.
Çok kolay.
Çok mu kolay? 1, 2, başla. Ay, benim ne vardı ya? Sarı, mavi. Sarı alıyorum. Sonra mavi alıyorum. Evet.
Asıl.
Kırmızı alıyorum. Evet. Sonra şurada yeşil var. Ve bir tane de siyah var.
Sonra
Şimdi bakıyoruz. Aynısı mı? Bitirdiysen vursana.
bitirmedim.
Ben bitirdim. Ben bitirdim. Vuruyorum. Vuruyorum.
Bu ne yarıyor?
O da oraya işte, tamam, doğru yaptın.
Bu.
Doğru yaptın. Doğru yapmıştın. Evet. Hayır anneciğim, böyleydi. Bak bunu da buraya koydum, aynısı oluyor. Aa, devrildi. Devrildi benimkiler. Hemen. Ya senin yüzünden oldu. Kaybettim bile bile.
<laughs>
Ya ama ya ben bunu kabul etmiyorum. Sana yardım edeyim derken ben kaybettim. Neyse hadi bir tane kaybettim. Sen koy içine bir tane o kazandığını. Şimdi yeniden.
Ben bir taneyim.
Şimdi 3 tane oynadık. Sen kazandığın için yine sen seçiyorsun. Seç bakalım bir tane. En baştakini seçiyor Karen. Ne? Bakayım. Yine kolay geldi sana. Sıralı bir şey geldi. Ben ne seçeceğim acaba? Çok merak ediyorum.
Ben başlıyorum.
Hayır, birlikte başlayacağız. Mızıkçılık istemiyorum.
<laughs>
Bakalım bana ne gelecek. Açıyorum. Ya bana yine çok da kolay bir şey gelmedi bence. Şöyle topluyoruz. Evet. Şimdi koyuyorsun bardakları yerine.
1, 2, 3.
Bekle. 1, 3, başla.
2, 3.
Ay kartım. Nerede sarı? Sarı nerede? Sarı. Kırmızı. Mavi. Sen ne yaptın Karen? Nerede? Yeşil. Ya hayır, bir tane kalmıştı ya, bir tane kalmıştı ya. Of. Karen. Of, tam bir tane kalmıştı. Son bir tane ya. Orada var ya. Bak şunlar böyle iç içe kalmış. Ben bunu çıkarmaya çalışırken sen hemen bir anda yaptın ya. Sen kazandın. Aa, o zaman kazanan kartını da at. 3 kart oldu. Karen'in, benim, o kaybettiğin kartlar.
Bunu da atayım.
Benim 2 kart.
Atayım mı?
Atabilirsin. Zaten sen kazandın. Sen 3'te 2. Arkadaşlar 3'te 2 Karen kazandı. Tebrik ederim anneciğim. Evet, gayet güzel bir oyundu. Sen var ya sonradan çözdün oyunu, hızlanmayı ve kartların çok güzel geldi. O yüzden kazandın. O zaman arkadaşlarımıza veda edelim. Arkadaşlar Görüşürüz.
Herkese Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı, bizi beğenmeyi unutmayın ve
Devamını istiyorsanız
yorumlara yazın.
yarın çekebiliriz.
Evet, yorumlara yazabilirsiniz. Hoşça kalın.